Allah abi ben bunu...
Ben anca kendimi alıyorum. Sana ne alayım ya?
Samet bak gel bakayım.
Ananı sikeyim.
Samet de buraya gel bakayım.
Ya push atmış adam. T-Base'e geliyor. Turuncu kim?
Helal. AP'm vardı abi tam altında. Berk.
Yaklaşma.
<laughs>
<laughs> AWP'ye geliyordu para değil lan. Ben hakemi sevlemeye gidiyorum kardeş.
Bir saniye ses duydum gibi.
<laughs> Kamufle olmuş.
Doğru demiş. Bilal dön, Bilal sağa dön, Bilal, Bilal sağa dön.
İsmi vardı ne? Evet. Belli.
<laughs>
%100 emindim. Karaktersiz herif. Ben yaparım.
Hadi girdikten sonra side flash atıyor ya köylü.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah değil mi abi?
Aptal.
Ya CT adam ben nasıl ölebiliyorum bu adamı sürekli ya?
Önümden çık ananı sikeceğim, önümden çık.
Beni vurmayın artık, beni vurma ya. <laughs> Adam bana bir tane bile vurmadı ya.
Amına koyayım, bilerek önüne geçiyor adamın ya.
Ananı atlıyordum ha, atladım mı bunu?
AWP alsanıza bana.
Berkem abi helal olsun. 20 deneme bir başarı.
Ne?
20 denemede bir başarı.
Oğlum atlıyordum normalde, unutmuşum ya.
<laughs> Bunu hak edecek kadar sıkmadım.
Koysana onun yan içine.
Arkada adam.
Lan Arap. Hayırdır niye?
Öldürmeyin birbirinizi arkadaşlar, oyun oynuyoruz.
Palas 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 palas.
Lan.
Ban yiyecek şimdi. Samet uyarı verdim sen de ban yemeyle alakalı.
<laughs> Bilal mermim bitmemiş olsaydı deşmiştim seni de.
Nereye gidiyorsun emmi? Uzak dur benden.
Doçka hariç dedim.